Canım öğretmenim.
Fedakar öğretmenim.
Merhametli öğretmenim. Şefkatli öğretmenim. Sevgili öğretmenim. Kıymetli öğretmenim. Aydınlık geleceğe ışık tuttuğun için.
Emeklemeyi değil koşmayı öğrettiğin için.
Çocuk ruhumu şefkatle işlediğin için. Erdemli olmayı öğrettiğin için.
Bana olan sabrın ve sevgin için.
Bana her zaman doğru yolu gösterdiğin için. Senden öğrendiğim her şey için teşekkür ederim. İyi ki varsın Öğretmenler Günü kutlu olsun.